Evet kıymetli izleyenler, bir canlı yayınımıza hoş geldiniz. Seçim değerlendirmesi yapalım istedik. Dün AK Parti'nin aday tanıtım toplantısı vardı. Aday tanıtım toplantısı çok güzel geçti. Çok böyle bir bayram havasında geçti. Bütün ilçelerden adaylarına yoğun ilgi, yoğun bir tezahürat vardı. E, tabii e, kalanlar kaldı. Yeni, yeni olanlar değişti. Kalanlardan işte e, Köprüköy Belediye Başkanı Osman Belli e, yine bir dönem daha e, yerini korudu. Hınıs Belediye Başkanı Sayın Serdal Şan e, yine aynı şekilde yerini korudu. E, Muhammed Sunar Palandöken Belediye Başkan adayı yerini korudu. Yakutiye Belediye Başkan adayımız yine keza aynı şekilde yerini korudu. E, merkezde sadece Aziziye Belediyesi Muhammed Cevdet Orhan'ın yerine Sayın e, Eyüp Tavlaşoğlu seçildi. Hayırlı olsun tabii ki Aziziye için. E, Muhammed Cevdet Orhan'a da tabii hizmetleri oldu. İşte saydığım Osman Belli'nin de hizmetleri oldu. E, Serdal Bey'in de hizmetleri oldu. E, diğer yeniler de yenilendi. Horasan yenilendi. Pasinler e, Ahmet Dölekler'in ismi beklenirken işte sürpriz bir isim olarak Ünsal Bey oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki Ünsal Bey'in de bakacağız e, projelerini, ilçe için e, çalışmalarını göreceğiz. E, tabii Muhammed Bey'in de hizmetleri vardı. Çünkü bir beş yıl içerisinde Palandöken'i gerçekten Palandöken yaptı ve e, yarım kalan eserleri vardı. Aynı şekilde Sayın Mahmut Uçar da yine öyle. E, yani kalan diğer adayların hepsine de başarılar diliyoruz. E, bu arada da tabii ki muhalefet partilerini de unutmamamız lazım. Çünkü e, bu seçimde gerçekten AK Parti'nin biraz işi zor gibi görünüyor. Neden zor? Çünkü muhalif partiler de adaylarını e, tek tek ilçe adaylarını açıklamaya başladı. Mesela Cumhuriyet Halk Partisi hem Büyükşehir'i açıkladı hem işte merkez ve diğer ilçeleri e, açıkladı. Açıklanmayan diğer ilçeler kaldı. Saadet Partisi Büyükşehir'i açıklamadı ve merkezde bir ilçe haricinde, işte Aziziye ilçesi haricinde diğer birkaç ilçesini açıkladı ama kalan diğer ilçelerini açıklamadı. İşte Deva Partisi e, bir iki yani üç birkaç ilçesini açıkladı. Yine merkez ve diğer ilçeler ve büyükşehir şu an e, bekleniyor. Yeniden Refah Partisi diğer ilçelerini açıkladı. İşte merkez ve büyükşehir yine aynı şekilde. E, İyi Parti Büyükşehir Belediye Başkan adayını ve diğer merkez ilçelerini açıkladı.
Yani böyle e, muhalefet partileri e, ilçelerini açıklıyor. Tabii ki e, bunları açıklarken işte AK Parti'nin adayında e, karşısında işte rakipleri nasıl olur? Rakiplerinin projelerine, yani biz aslında rakiplerin güçlü ya da güçsüz olduğuna biz basın mensubu olarak bakmayız. Bizim çerçevemiz şudur. Biz projelere bakarız. Yani adayların profillerini konuşmaktan yerine, adayların kazanıp kazanmayacağının konuşulmasından ziyade bizler projelere bakarız. İlçe için, şehir için, kalkınma için projeleri nelerdir? Hangisinin projesi daha iyidir? Hangisinin portföyü daha güzeldir? E bunlara bakarız. Tabii ki e, biz gazeteciler olarak o belediye başkanlarını seçmeyiz. otuz bir Mart'ta biz de gazeteci olarak, e, vatandaş olarak tabii görevimizi yerimize getiririz. İşte kimi arzu edersek, kimi tanıyorsak tabii seçimimizi, oyumuzu kullanırız. E, her seçmen gibi. Tabii bunları seçmen belirler ama dediğim gibi bizler projeleri konuşalım, bizler projelerden bahsedelim, bizler üretimden bahsedelim, bizler kalkınmadan bahsedelim, bizler vatandaşın refahından bahsedelim, bizler vatandaşın ekonomisinden bahsedelim. Yani bunları e, şey yapalım. Çünkü belediye başkanlarının projeleri olur ve projeleriyle yarışa girerler. E, projeleriyle birbirleriyle rekabete girerler. Çünkü e, renk, aslında bu seçimin renkli olmasını da biz beklenti içerisindeyiz. Çünkü renkli bir seçimden sonra bu sefer de renkli bir rekabet yarışına girilecek. İşte kaybeden ya da kazanan taraf veya işte bu muhalefet partilerinden örnek veriyorum işte. E tabii bu arada Büyük Birlik de adaylarını belirledi. Unuttum. Büyükşehir'e Cumhur İttifakı'nı destekliyor. Bunu da es geçmeyelim. <laughs> E, ve işte bu tüm adayların projelerine bakacağız. Projelerini konuşacağız. Projelerini tartışacağız. Neler yapabilirler? Bunları göreceğiz. Tabii ki yerel seçim genel seçime benzemez. Çünkü yerelde e, halkın tanıdığı, halkın bildiği ve halkın beklenti taleplerinin hangisi karşılarsa e, vatandaş ve seçmen ona göre e, o adayı belirler, onu başkan olarak e, kendine hizmetkar olarak seçer. E, bu arada bütün e, siyasi partilerin, AK Parti'de dahil olmak üzere bütün adaylarına hepsine başarılar diliyoruz. Hepsine e, hayırlı olmasını, kazasız belasız olmasını diliyoruz. Ama dediğimiz gibi e, adaylarımızı da bizler bekliyoruz, bütün adayları. E, projelerini konuşalım, projelerini yazıp çizelim. E, ondan sonra da bekleyeceğiz. E, seçmen kimi arzu ederse, kimi kendine layık, kimi teveccüh yaparsa e, bizler de onu görüp şey yapacağız da dediğim gibi güzel bir şeydi. Tabii diğer partilerde adaylarını tanıtırlar. Yani renkli bir seçim dedim. Gerçekten renkli bir seçim olacak. E, renkli bir yarış olacak. E, bekleyip görelim. E, sanırım ilçeler için, Erzurum için güzel günler yakın gibi görünüyor. Herkese şimdiden başarılar diliyorum. İzleyenlerimize çok teşekkür ediyorum. E, kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun.